Merhaba arkadaşlar. Bu pencere çok hava kaçırıyor. Şu şekilde bayağı bir hava kaçırıyor. Şimdi buna bir önlem almamız lazım. Bak contaları falan hepsi sağlam. Güzel. İç dış contaları da güzel. Daha önceden de önlem alınmış ama nedense tekrar hava kaçırıyor. Buna kesin çözüm yapacağız. Kendi tekniklerimizle. Şuradaki kapattığım halde bakın buralarda boşluklar var. Hava kaçırıyor. Bir pencereye iki sefer vuracağız. Bu normalde bunu ayırıp tek tek de kullanabilirsiniz ama biz ikisini beraber yapıp daha güzel bir sonuç alacağız. Normalde pencere 2 metre kadar gidiyor. Biz buna iki sefer yapacağız. Hem bu tarafa yapacağız, hem bu tarafa yapacağız. Bakın şu tarafa. Hem şu tarafa. Bakın bu içeriden bunu yakalayacak. Şuradaki. Bu da dışarıdan bu tarafı yakalayacak. Çok güzel bir şey olacak inşallah. Şimdi bu şekilde bunu söküyoruz. Şu şekilde bandımızı söktük. Şöyle. Biraz yukarı geçsin. Şu şekilde sıfıra getiriyoruz. Bu terziler falan iyi yapar. Tam terzilerin işi. Tam milimetrik. Ne dikiş nakış işi, ne eli yatkın olan bir insan bunları güzel yapar. Evet, şimdi bu şekilde yapıyoruz. En sonunda ne yaptığımızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, burayı bitirdik. Burada bir 5 metre aldık ama anca yetti. Şu tarafa tek sıra yaptım. 5 metre anca yetti. Yani normalde bir 7-8 metre gidiyor çiftli vurduğunuz zaman bir kanatla dışına. Şu an çok güzel oldu. 10 numara oldu. Orijinalini de bozmadık. Şu orijinal contaları duruyor. Biz sadece dışına bir de buraya yaptık. Bunlar contaya denk gelecek. Şu an taş gibi kapatıyor bakın. Gram hava gelmiyor artık. Bu şekilde güzel oldu. Eğer sizin de böyle bir sıkıntınız varsa şu şekilde halledebilirsiniz. Umarım beğendiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.